Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber saatin arkası nasıl açılır diye bir video çekiyorum gördüğünüz gibi. Ben açtım daha yeni. Şöyle kapatayım hemen. Telefon düşecekti. Biraz zor takılıyor. Taktım mı herhalde? Yok. Arkadaşlar, arkadaşlar taktım şimdi. Şurasında bir yerinde şöyle bir yer var. Arkadaşlar fokuslayayım hemen şöyle. Fokuslamıyor ya bu. Heh, arkadaşlar şurada bir tane bir yer var benimkinde. Bir de ucu böyle olan bir tornavida alıyorsunuz. Buraya getiriyorsunuz. Yukarıya hafifçe kaldırıyorsunuz. Allah. Olmadı. Oraya biraz bastırıp yukarıya doğru kaldırdığınızda arkadaşlar çıkması lazım. Sizde. Ben de birkaç kere çıkıyor şimdi de. Arkadaşlar. Hadi lan. Hadi. Allah. Arkadaşlar ben hemen çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar şu an çıkartamadım. Daha yeni başlattım videoyu. Az önce şey yaptıydım. Şimdi sizinle beraber çıkartacağım. Çık lan hadi. Heh, arkadaşlar çıkarttım. Gördüğünüz gibi çıkarttım arkadaşlar. Pili de burada. Tabii ki çalışmıyor. Ben de şu an bunun pilinden yok. Baktım pillere. Yerlerini biliyorum. Ama bu büyüklükte pil yok. Arkadaşlar bizde. Sizde varsa takabilirsiniz arkadaşlar. Şu şöyle şu büyüklükte bir şey ya. Pil.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu büyüklükte bir pil. Bizde olmadığı için arkadaşlar sonra e, so, gelirken alırsa babam tabii ki de işten geliyor. Şimdi bulabilirse e, alacak arkadaşlar. Numarasını da bilmiyoruz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Aşağıdan like atıp ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay.